Hepinize merhaba arkadaşlar. Benim girişim bu değildi. Neyse. Selam selam selam. Bugün gördüğünüz gibi glitch petleri gelmiş. Hacker petleri gelmiş. Glitch arenası gelmiş. İki yumurta gelmiş. Hacker portal arenası gelmiş. Huge glitch cat. Bu ne ya? Futuret pet egg. Tier 8 bank. Aslında hiçbir şey vermiyor. Better egg opening. Yani daha iyi pet açmanı sağlayacakmış bu. Yani, Tech World. O petleri susturabiliyor musunuz? Yeni gelen şeylerimize <laughs> bakalım. Hemen. Bana bunların tanesi 555 milyar demişti ve az yapmamışlar mı burayı? Az yapmışlar. Şeyler şey o of oha yuh. Arkadaşlar bu arada 7 milyar var. Buradaki paraların tanesi kaç veriyor? Of! Burada ne güzel kasılır be. Burayı da açalım hemen. Burada şey o burada bir sürü Island chest var. Herkes kasılsın diye gördüğünüz gibi. Buna ekstra ekstra daha fazla veriyor. Bu arada ben petleri açmak için auto delete'i kapatacağım. Burada ne var? Burada bir şey yok sanırım. Ama sadece, sadece bu kadar olamaz güncelleme. Bir dakika, petlere de bakacağız. Christmas event'i gitti. Gitmedi mi? He, aynen gitmiş gitmiş. Hacker portalı var diyor. Ben burayı bir açayım. Glitch'i de açayım. Ben buraları niye açmamışım ya? Neyse, aç hepsini ya. Neyse, onları açmaya gerek yok. Tech Shop'a gidelim bir. Bir dakika. Tanesi, bu petlerin tanesi kaç? Mal oluyor bize mal. Üf, bu arada fazlaymış. Ben bir tane golden'ından açayım bir. Mysterious. Oy. Kaçmış?
Ananı. Bir dakika, ben bundan birkaç <laughs> tane açmak istiyorum. Oy oy. Üçlü açamıyorum, doğru. Glitched Dog. Altta şey veriyor lan altta. Basic he. Yeni güncelleme gelmiş herhalde. Better. Better dediği bu. Glitched Cat. Glitched Cat. Yani Glitched Cat Dog'dan birazcık daha kötü. Aa, ben şans basmamışım kafamı. Ananı ananı ananı, ben bu kadar açtım. Gitti benim. Şey, bu ne lan? 8 Exilus Egg gelmiş. 3 Exilus Egg. Yeni Exilus'lere bakalım bir. Yeni Exilus. He, süper bir gelmemiş miydi lan? <laughs> Bakalım bir. Pets. Ha, bu gelmiş. Abi bak ben demiştim abi ya. Bundan bir tane Robux'um olursa açarız. Zam mı gelmiş lan? Yok. Biz şanslarımızı basalım abi ya. Boost boost. Sadece bir tane açabiliyorum değil mi? Yok. Ha, bir tane açabiliyorum aynen. İnşallah güzel bir şey gelir ya. Uf, ama güzel geldi ha. Şundan da birkaç tane açalım. Güzel bir şey gelir inşallah. Hem normalde oy abi. Yalnız bayağı güzelmiş. Görüntüsü bunların. Ha sen bana niye trade atıyorsun? Sen kimsin? Melis olmasın <laughs> lan. Kafa sonra ben senin kuzenim, sen niye bana pet vermiyorsun oç? He, 1 milyarmış bunların. Oy. 6 milyar Glitched Dragon. Allah. 555 milyar diye bekliyordum. Çünkü öyle gösterilmişti. Ama 5 milyar da yine güzel ha. O Rainbow falandır ya. Ya Dark Matter'ı. Bir dakika, şunları bir Rainbow yapıp Dark Matter'a basacağım. Aa, ananı sikeyim, ben Dark Matter'a bir şeyler koymuştum. Bu arada küfür ettiğim için özür dilerim. Normalde hiç küfür Ah, ben süt çocuğum. Ben böyle bir şeyler dememem gerek. Tamam, güzel, bunları da takalım bir. Neredeydi? Heh, burada. Golden'a gittim. Kafama ne yapayım ben ya? Mine'daydı. Az kalsın cave'e gidecektim bu sefer.
He, Glitched Dragon'a basmış belki. Hadi basalım bir. Olur inşallah ya. Sikeyim. Ya. Şimdi ne oldu bu ya? Var bu olsun. He, aynen güzel oldu. Bu arada chat, yani şunu birine satmayı düşünüyorum. Büyük bir ihtimalle çekilişle birinize veririm. Çekilişe katılmak istiyorsanız, büyük bir ihtimalle dedim ama çekiliş yapacağım. Çekilişe katılmak için aşağıda vermiş olduğum Discord sunucusuna girip, hatta ben göstereyim ya, direkt göstereyim ya. Ciddiyim. Ben göstereyim ya. Allah Allah, ben mi göstereceğim hep? Gördüğünüz gibi global sunucu ama. Global. Yani gidip şuna gitmeyin Allah aşkına. Buradan çekiliş. Buraya ne yazacaksınız biliyor musunuz? Şaka yaptım. Bu videoda gelmiş olduğunuzu kanıtlamak için buraya 80 pardon 5 milyar tag yazacaksınız. 5 milyar tag yazana, bu arada doğru yazın. Hepsi küçük. Yani gidip işte şöyle yazmayın. Böyle yazmayın. Ama yani önemli değil bu. Yani gidip ben yanlış yazmışım ya deyip ağlamayın. Yani şöyle yazsanız da ben böyle de yazsanız da ben kabul ederim abi. Ben şaka yaptım. Küçük şey yaptım. Şimdi ben bu kadar mıydı şimdi ya bu? <laughs> Ben bir an bir şey oldum ya. Üzüldüm. Glitch portal ne olacak şimdi? Güncelleme bu kadar mıydı Allah aşkına? Büyük güncelleme dediğiniz bu muydu lan? Ciddiyim, kafayı yiyeceğim. Bunları kırınca ne kadar verecek onu bir test etmek istiyorum. Bu arada İnşallah Robux'um olur da şundan bir tane açarım ya. <laughs> Bir tane açarım. Aa, bunun canı azmış lan. Ben şey yaptım. 300 trilyonmuş. Ben bunu hemencecik bir kırayım. Aa, bunlar glitch chest mi? Ben Giant Island chest ve AFK chest sanmıştım ya. Ah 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 ah. Ah, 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 ah. Çok komik. Ha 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 ha. Ben de güldüm. Bir dakika, ses ses ses. Evet. Oluyormuş ses. Şu andan oldu bile 1 milyar. 24 milyon yapmam gerek. Petler ucuzmuş. Bunu bir tane kırınca böyle bir 10 milyar falan veriyordur ya. O kadar da fazla değildir. Bu arada oyun kasmayanlar için bayağı bir zor olacak. Hem de bayağı bayağı bir zor olacak. Tech World ilk geldiğindeki zamanlar gibi yaşayacaksınız yani kasılmayanlar. Ve benim kuzenim <laughs> onlardan biri. İnşallah Allah ona sabır versin. Ciddiyim bu arada, kasılmak çok zor olurdu. 7 milyar ve 500 milyonu kasmak kolay olurdu ama yani şimdi 7 milyar birazcık fazla yani. Bu arada bir de bir dakika bir dakika. Ben öyle direkt petleri göstermeyi unuttum ya. Şöyle gördüğünüz gibi üzerinde particle'lar var. Bir de golden'ları göster. Evet. Golden'ları göstereyim. Golden'ları epey güzel. Şunu göstereyim. Glitched Dragon. En beğendiğim aralarından bu oldu. Çünkü gördüğünüz gibi boynuzları da glitchlenmiş. Ciddiyim. Benim sandığım kim kaptı lan? Neyse. Yapma lan oğlum. Bunu yap. Gidip chest'imi çaldı. Kafayı yiyeceğim. Neyse, bizim için sıkıntı değil. Ve dediğim gibi çekilişe katılmak istiyorsanız ciddiyim. Böyle abone olacaksın, like atacaksın, bana bağış yapacaksın, katılacaksın. Discord'dan, Nanolive'den falan nitro alacağım, boost basacağım falan filan yok. Sadece dediğim gibi 5 milyar stack yazana direkt veriyorum abi. Tabii ki de sadece sen katılsan sana direkt veriyorum. İnşallah sen kazanırsın bunu. 12 dakika olmuş lan. Neyse, sen iyi ki kazandın.